E bu Bizantinizm sadece Doğu toplumlarına, Batı toplumlarına ait bir kavram değildir. İslam siyasal geleneği Muaviye bin Ebu Süfyan'dan sonra Bizantinisttir kardeşim. Ha bunu söylerken Fatih Sultan Mehmet gibi çok müthiş padişahlar vardır, iyi padişahlar vardır, yetkin padişahlar vardır, güzel sultanlar vardır, hizmetler yapmışlardır. Ona bir şey demiyorum. Medeniyet bağlamında topyekün olarak reddetmiyorum. Ama Muaviye bin Ebu Süfyan'dan sonra artık devlet müesseseleşmiş, şey, din müesseseleşmiştir ve din devletin egemenliğine girmiştir. Ha, bunu kimse inkar edemez. Yani siz öyle kolay kolay sultanı, halifeyi eleştiremezsiniz kardeşim. Eleştirirseniz ne olur? Ehli sünnetin en büyük imamı olan İmam-ı Azam gibi öldürülürsünüz. Veyahut da Cehm bin Safvan gibi
E ama ama tam tersi de var. İlk halifeler nasıl öldürüldü o zaman?
geleceğim. Yani oraya, oraya da inmeyelim.
Evet, oraya da gel.
Veyahut da Cehm bin Safvan gibi değil mi? Gaylanet Dımeşk gibi veyahut da İbn-i Sakıt gibi diliniz kesilir. Mesela enteresan bir İbn-i Sakıt olayı vardır. İbn-i Sakıt işte Abbasi halifesinin danışmanı filandır. Bir ara bakıyor ki çocuklar Hazreti Ali'yi falan çok sevmeye başlıyorlar yani. <laughs> Halife diyor ki, Çaresi Cafer Mansur olabilir o. Ya diyor İbn-i Sakıt söyle bakayım diyor, Hazreti Ali'nin çocukları mı daha hayırlı yoksa diyor benim çocuklarım daha mı hayırlı? İbn-i Sakıt da artık lafını çekmiyor. Ya diyor Hazreti Ali'nin diyor yoldaşı kölesi diyor Kamber bile diyor senin çocuklarından daha hayırlıdır. Vurun diyor onun dilini dilini kestiriyor. Bak bu adam halife yani değil mi? Ha, son tarihte şöyle bir şey var yani Müslümanların aydınlanması lazım. Kimse suçlamak için söylemiyorum. Zaten tarih, Kur'an-ı Kerim neden, bak hoca ilahiyatçı, neden mesela peygamber kıssalarını anlatıyor, neden Yahudileri falan anlatıyor? Kardeşim Yahudileri lanetlemek için anlatmıyor. Allah kimseyi kimseyi sonsuza kadar hiçbir ırkı lanetlemez.
Karşılaştırma.
Yani Yahudilerin yaptığını siz de yapmayın diye anlatıyor mübarek adam.
E tabii yani şey kökenli bir karşılaştırma.
Şimdi dolayısıyla şimdi sen Harre olayında Medine'yi basan adamlar Yahudiler, Hristiyanlar değil. Söylemek istemiyorum ayıp şey gününde. Ya Hazreti Ali'yi öldüren adam ateist mateist falan değil kardeşim. İbn-i Mülcem sabaha kadar namaz kılıyor. Hazreti Ömer'i öldüren Sıffin'de savaşanlar sahabi, Cemel'de savaşanlar. Yani dolayısıyla
Lütfü Hoca çok sinirlendi ya, azıcık sakinleştirelim Lütfü
Bir
şimdi
Hoca'yı. <laughs> Normal.
normalleştirelim hocam.
normalleşelim. Burada şunu söylemeye çalışıyorum.
Normal bir şekilde.
Yani demek istiyorum ki demek istiyorum ki yani din çok siyasallaştığında din gerçekten sadece belli bir kudret tarafından, bir egemen sınıf tarafından tanımlanmaya başla, başla, başladığında
Normalleştirelim hocayı.
Egemen güçlerin payandası haline dönüşür ve mazlumları, muhalefeti ezmeye başlar. İşte bu İslam tarihinde bunlar olmamıştır demek, bu şeyi, örtüyü örtmektir.
Örtmektir yani. Örtmektir, gölgelemektir.
Yani şimdi bizim tarihimizde Şeyh Bedrettinler var, Pir Sultan Abdallar var, Nesimiler var. İşte Celali ayaklanmalı falan filan, bu ortalık böyle şey filan değil arkadaşlar. Ortalık böyle cennet mennet filan değil. Birisi bunu anlatıyorsa yanlış. Ama kıyaslamalı, senkronik olarak diyorsa ki İslam medeniyeti Batı'ya göre, İslam sultanları, halifeleri Bizans'a göre filan, Roma'ya göre, Sasani'ye göre daha iyidir filan. Bir takım böyle senkronik yorumlarda filan yap, karşılaştırmaları filan konuşursak o ayrı bir konu.
Hı hı.
Lütfü Hocam.
Ama İslam tarihi bir gerçekten İslam siyasal aklı dibine kadar, halife seçimine kadar kritik edilmeli. Ne adına? Birilerini suçlamak adına değil. Birilerini kahramanlaştırmak veyahut da birilerini cennete, cehenneme göndermek için değil ya.
Ders çıkartmak için diyor.
İbret almak için söylüyorum. Mezhepçilik yapmak için filan, cemaatçilik yapmak için filan söylemiyorum.
Anladım.
İbret almak için söylüyorum. Yani adam namaz kılabilir ama işte İbn-i Mülcem, işte Allah'ın aslanı Ali'yi arkadan hançerleyen adam İbn-i Mülcem sabahlara kadar namaz kılan adamdır. Ya buna
Bir şey ekleyeyim Lütfü Hocam.
Hocam otuz dakika geçti. otuz dakika geçti.
veyahut da şeyi öldüren kim? Yani Hazreti, Hazreti Hüseyin'i katleden şey mi kardeşim?
Hocam dediğiniz şey çok ya.
Ordunun, evet, ordunun komutanı Ömer bin Sa'd, Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu, ordunun komutanı Hazreti Hüseyin'i kellesini alanlar kimler yani? Yahudiler mi?
Bu olaylara, bu olaylara şöyle bakmak ve ilahiyat hocası olarak, tarihçi olarak değil.
Tamam, bunu konuşalım.
Ee, hocanın anlattıklarının tamamı doğru. Şimdi e, benim bakışım şu, tarihsel amnezi diye bir şey var. Ee, unutma paktı da deniyor buna. Ee, tarihte olup biten, yani bunu, bu tarihsel amnezi ve unutma paktını Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti e, istiyor bizden. O da şu, Haşr suresi onuncu ayet diyor ki, ey Rabbimiz, bizden önce geçen din kardeşlerimizi bağışla, onlara karşı içimizde bir kin ve öfke barındırma.
Barındırma.
Şimdi bir şey var. Bizden önce geçen din kardeşlerimizi bağışla, bir defa hocanın o şiddetli dili, e, hocanın bed Allah'tan fiziksele geçmiyoruz. Biz sadece dilsel şiddet.
Yok yok. Söylüyoruz hocam.
E, evet.
Birisini de suçlamak için söylemiyoruz hocam. İbret almak için konuşuyoruz.
Hayır, yanında ben varım.
Söyledi.
Daha da tehlikeli olur.
<laughs>
Rahat olunuz hocam. Rahat olunuz.
E, diyor ki, Geçmişte kalanların tamamı bir defa sizin din kardeşiniz.
Kesinlikle.
Ama onları bağışla, şimdi bağışla dediği kısımda aslında çünkü bir hatanın içine düşmüşler ve bu hata kim olursa olsun, yani şöyle olur ya, ya bu senin eleştirdiğin koca bir işte kişi, sahabi diyebilir vesaire, ya öyle deme, diyor ki onlar bizim din kardeşimiz ama onları bağışla, içimizde üçüncü aşama geliyor. Şimdi tarihe baktığımız zaman travmatik olaylarda böyle keder ve hüzün kaynağı olaylar mutlaka böler, parçalar. Orada taraflar oluşur. Alınız bizim tarihimizdeki İslam tarihini alın, Osmanlı tarihini alın. Herhangi bir travmatik olayın mutlaka bakarsanız tarafları oluştu. Ve o eğer o tarihsel amnezi dediğim onu unutma. Unutmada nasıl olur? Yüzleşeceksin. Yüzleşeceğiz olayın. Bütün işte yüzleşme. Bütün detayı anlatacağız. Anlattıktan sonra diyeceğiz ki bu yüzleşmeye Kur'an-ı Kerim selva diyor. Yahudiler için kullanıyor. Biz size selvayı indirmiştik diyor ya.
Evet. Evet.
Selva kelimesinin kökeni tesellidir. Geçmişe ilişkin yüzleşip orada bir teselli bulacağız. Affettik sizi diyeceğiz.
Vel menne vel sıva.
İkinci aşaması şudur. Ayette geçen iki kelime, yani her türlü gam ve kederin gölgelediği milletler, bu şu demek. Geçmişinde travmalar olan, trajik olaylar yaşayan insanlar iki eylem yapmak zorundadır. Ayet-i kerime onu diyor Bakara suresinde. Bir, geçmişle yüzleşip unutacaklar, teselli bulacaklar. Sonra da mutlaka bir temenni, iyilik, umut, geleceğe, gelecek umutları olacak. Şimdi buradaki niye unutmaya çalışıyoruz? Ben şuradayım. Geçmişin ister Kerbela'yı alalım, hepimizin, hepimiz üzen trajik bir olay. Ya da daha önce işte sahabiler arasında meydana gelen e, kavgalar, çatışmalar. Bütün bunları bir bagaj olarak, bir yük olarak bugünün insanının omuzlarına hiçbir şekilde yüklemeyelim istiyor Kur'an-ı Kerim. Bunlar tarihsel olaylar. Dolayısıyla tarih, bu Henri Bergson'un çok güzel bir sözü var. Diyor ki, gelecek ve şimdi geçmişin zorunlu bir sonucu mudur? Gelecek geçmişin zorunlu bir sonucuysa olmamalıdır diyor.
Hı hı.
Olmamalıdır. Eğer öyle olursa diyor sizin geleceğinizi geçmişiniz sakatlar. Çünkü bir sürü genetik stokunuz orada hata var.
Hatanız var.
Onun için kopuş öneriyor. Ben de şöyle diyorum, geçmişin hayaletleri benim gelecek hayallerime musallat olmasın diye bu ayet diyor ki bir tarihsel amnezi yaşayın. Yani tarihi yüzleşin ve unutun, orada bırakın. Aksi takdirde orada anlatılanların, yani İmam-ı Azam'dan bahsediyorsunuz. İmam-ı Azam benim işte bir kelamcı olduğum için Ya böyle büyük bir adam Kabe'ye gittiğinde orada bazı insanlar diyor ki ya bu diyor bu yabnezani, yani annesi kötü yola düşmüş e, kadın, yani kadının çocuğu diyor seni falan.
Aynen öyle diyorlar, evet.
Şimdi diyorum ki tarihin yasası şöyle çalışıyor, çok adil çalışıyor. O suçlamayı, o hakareti eden insanların hepsi çöplüğe gitti. Ama İmam-ı Azam, İmam-ı Azam kaldı.
İmam-ı Azam kaldı. Dimdik ayakta duruyor.
Dimdik ayakta duruyor. O zaman diyorum ki o kelimelere hayat veren, kelimelere hayat veren, bize hayat veren, özgürlük, adalet, efendim sözün gücü, hakikatin gücü, bunlara hayat veren insanları hayat yaşatıyor. Onları kötürümleştirenleri de kaldırıyor, tarihin çöpüne atıyor. Şimdi ya bu, bu müthiş bir, öyle bakalım ve biz yani çünkü bir de şöyle bir şey var Erhan Hocam. Biz İslam medeniyeti, İslam tarihi diyoruz. Batı medeniyeti, Hint medeniyeti, Çin medeniyeti coğrafi tanımlama içeriyor. Çin diyorsun, Hint diyorsun,
Tabii tabii.
Evet.
İslam diyorsun, içerisinde İran var, Türkler var, Araplar var. E hangisi ya bunun İslam?
Hatta hocam İslam İslam coğrafyası
Nasıl ayıracağım? Her biri benim önüme, her biri İslam olarak önüme geliyor ve
Coğrafik bir şey yok. Doğru diyorsun.
e,
benim bundan kurtulmak için, yani farklı kültürlerin din olarak önüme getirdiğinden kurtulmak için bu arındırmayı yapmam gerekiyor.
Şaban hocam hatta İslam coğrafyası hatta İslam coğrafyası demek bile yanlıştır aslında.
Buyurun.
Çünkü İslam bir coğrafyaya ait bir din değildir. Evrensel mesajı olması açısından. Mesela Kur'an'da Rabbul Meşrikayni ve Rabbul Mağribeyn geçer değil mi? İki doğunun iki meşarik yani.
Ve Rabbül Meşarik da geçer aynı zamanda.
Dolayısıyla İslam'ı bile yani böyle İslam coğrafyası terimini kullanmak bile aslında İslam'ın evrenselliği açısından doğru değildir.
Doğuların.
İslam tabii tabii tabii.
Yani şuydu, oradaki mesele şu, bizim e, önümüze gelen her şey din etiketiyle geldiği için Marx'ın ifadesidir.
Hı hı.
Orta Doğu'nun tarihi niye dinler tarihi?
Niye dinler tarihidir?
Ya çünkü ele birisini eleştireceksin.
Kabul etmek lazım. <laughs> Doğru.
E Orta Doğu'nun tarihi tarih değil ki.
Evet. Doğru demiş.
Ötekileştireceksin hatta ki daha rahat olsun.
Sadece tarih değil ki, dinler tarihi. Elini atıyorsun bir işte kutsala bakın.
Ya çünkü
Bir kutsal.
<laughs> Bir kutsal.
yani çünkü hayır yani çünkü medeniyet destanı, insanlığın tarihsel yürüyüşü bu topraklardan başladı.
Deminki kutsal.
Şimdi tarihselliği de bırak bir yere. Geçen gün e, bir toplantı var, bir konuşma yapıyorum. Ee, öğrenciler var, sordu, hocam Osmanlı bir daha canlanır mı dedi. Ben de şöyle bir yanıt verdim, dedim. Plazada olmaz. Şimdi bir yerde olursa plazada olmaz.
Yanıt güzel. Orada bir coğrafik şey belirtmedim diyorsun ya.
Şimdi böyle bir şey var. Şimdi günümüz kapitalizmini gene sorgulamak lazım. Bütün tarihselliği bir yana bırakarak. Ee, öyle bir yaşam biçimi dayatıyor ki zaten bütün kavramların içi boşalmış vaziyette. Tamamen boşalmış. Orada Hristiyan, burada Budist, burada şey ama aynı dili konuşuyor. Homojen bir toplum, dekoru değişiyor demin söylediğim gibi. Şimdi bir de bunu sorgulamak lazım. Artık tarihsel Hristiyanlık, Yahudilik tartışmalarını bırakıp Bugün geldiği yerde bu homojeneite içinde nerede kaldı? Onun için bırakmaya ben devamlı bastırıyorum. Hani çünkü işte e, dinimi nasıl yaşayamam? Plazada yaşayamazsın. O plazayı sen bir amaç edindiğin sürece, orayı tapınak yaptığın sürece hiçbir kutsalı yaşayamazsın orada.
E tabi plazalar değil mi? Plazalar şeye dönüştü, tapınaklara dönüştü.
Tapınaklara dönüştüğü sürece onu yaşayamazsın.
E doğru.
Sen önce o kafa değişmesi lazım.
Önce o kafayı değiştirmen lazım.
E ne olacak? Sen tabii kendini bir kast olarak görüp başlık herkese ezmeye başladığın zaman zaten bütün kutsallığın her şeyini kaybetmişsin demektir. Artık günümüzde hani Hristiyanlığı, Yahudiliği, şunu bunu sorgulamak yerine bu dayatılan ve her yerden pompalanan yaşam biçimini sorgulamak lazım.
Kas sistemini aslında e, sor.
Yani burada yani işte
Ramazan buna bir vesile işte. O eski hale reset etme bir tür.
Sorgulamak için. Evet.
Yani yapabiliyorsa Ramazan o
şimdi
Sorgulamak.
işte.
Bir Şaban Hoca'ya bir şey soracağım da.
Yoksa güllaç değil.
Tamam, e, size özür dilerim, e, girmedim herhalde. Yani sen tabii sorgulamak en doğru şey.
Erhan Erhan'dan bir Erhan'ın bıraktığı yerden biraz beş dakika devam etmek isterim.
Olmaz. Bir
Tamam,
Sen süreyi bitirdin.
saniye.
tamam, tamam.
Hepsini bitirdin.
<laughs> Kota doldu.
Orada ciddi
Sen var
Gözünü
galiba ciddi bir
eve gidince
seveyim ya.
soru alalım onu.
de konuşma.
Bir... <laughs> Lütfü Hocamız e, neyse anlamıştır bizi. E, şeyi sormaya e, çalışıyorum.
Biz Lütfü'yle şakalaşırız ama hep.
E biz de canım ya, ya artık birbirimize çok
Evet, devamlı
Ben çok konuştum herhalde değil mi?
alıştık. Çok alıştık.
Çok konuştum herhalde.
E biraz ya kotayı şimdi e, sorayım dedim hocamı.
Tamam.
Daha getirdik. Ankara İlahiyat Hocası.
Ay, ay, ay yok yok.
Getirmişim bir daha ne zaman bulacağım?
Biz birbirimizden yararlanıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Bir de sizin bu Yaşasın Ankara İlahiyat diye böyle şeyleriniz de var yani kendi e, aranızda böyle bir dayanışma şeyi de.
Sıkıntı yok. <laughs> Ankara İlahiyat markadır. Cumhurbaşkanı söyledi vallahi.
Ha işte bunu e, böyle bir durum da var.
<laughs>
Şimdi şunu soracağım. E, aslında demin saygıdeğer Lütfü Hocam'ın da e, sevgili Erhan'ın da geldiği noktaya geliyoruz. on bir ayı alabildiğine yaşayıp e, bir aya mevcudun tüm erdemlerini sıkıştırmak ve yaşıyor e, duygusunu inanmak, öyle diyeyim. Ya da yapmak, yaşıyor gibi. Geldiğimiz nokta biraz böyle mi yani? Sanki biraz e, hani Ramazan ayının anlayışı da değişmiş gibi geliyor bana. Etrafıma, yakın çevreme bakınca. Yani bir yarım asırı geçen bir ömrüm var. Yakın çevreme bakınca böyle bir şey görüyorum zaman zaman. Yani o sahicilik, demin bahsettiğiniz hakikatten bir parça uzaklaşmış gibi mi insanlar, yoksa tekrar onları bir yere çekebilir miyiz? Tabii basit sorularla değil. Yani hocam <coughs> sakız çiğnemek caiz mi demiyorum ben size.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Ama şöyle aslında yaşamı e, yüzeysel yaşama konusunda aslında bir insanın e, sorunu var. Ramazan da onun bir parçası. Yani biz e, sadece Ramazan değil. Yani o söylediğiniz ya bir insan Ramazan'ı çok yüzeyselmiş gibi yaparak yaşamaya çalışıyorsa aslında bu diğer on bir ayı da öyle. Yani biz hiçbir şeyi derinliğine nüfuz ederek ve ondan zevk alarak, bir arzumuzu doyurarak, haz değil. Yani insan hem haz varlığıdır hem arzu varlığıdır.
Arzu varlığıdır.
Hazlar sonludur, bitimlidir. Yani biz derler ki bir şeyden ne kadar çok mahrum olursan o şey senin için o kadar değerli hale gelir. Biz ilk iftarı yaptığımızda ya evde kızıma dedim, ya dedim kızım her gün yediğimiz yemekti bu ama dedim bugün nasıl bir şeydir dedim ya aç kaldığımız için. Ve orada da kullandığım cümleyi dedim yani işte mahrumiyet bunu çok değerli kıldı. Fakat yirmi dakika sonra yine aynı cümleyi kurdum. Kızım dedim şu anda çok daha güzel bir şey getirsem biz yiyemeyiz ya. Niye? Çünkü bitimli, hazlar bitimli, çok az ama arzular bitimsiz. Dolayısıyla bir insanın Ramazan'da ne arzu ederim ben Ramazan'da? Ramazan'da öyle bir, e şimdi böyle e, insanın ruhani halleri vardır. Yani kişisel, bireysel olarak onu yaşar. Kimseye de anlatmaz, anlatmasına da gerek yoktur. Mesela işte Lütfü Hocam dedi ya Miraç'la ilgili bahsederken Hazreti Peygamber der bir insan secdedeyken bir tür miraç yaşar. Allah'a en yakın anıdır. Kalkmak istemez adam oradan. Bu bireysel. Anlat bana bunu desene size anlatamaz, kelimeler onu alamaz.
Evet.
Karşılığı yoktur değil mi?
Karşılığı yok tabii.
Ya da ya da diyelim yirmi senedir yirmi senedir görmediği bir dostunu ya da kızını diyelim, oğlunu Amerika'dan gelmiş.
Aktarılamaz yani.
yirmi yıldır görmüyor. Havalanında konuşmadan önce sarılırlar. Beden dili sözden çok daha etkilidir, etkindir. Dolayısıyla Ramazan aslında sadece söz değildir, bir beden dilidir. Çok etkili bir iletişim yoludur. Yani şöyle diyelim, ben şimdi kaldığım otelde düşündüm, işte sahura kalkacağım. Sahura kalkan bütün insanları gecenin beşinde, dördünde orada görmek, aynı bedene ait olmak bence bu büyük zevktir. Yani konuşmanın ötesinde bir aidiyet çok güzeldir. Dünyada ve Türkiye'de, ülkemizde bunu ister yüzeysel yaşasın, ister derinlemesine bunun hazzını, efendim arzusunu hissetsin. İnsanların bu havaya girdiklerini, girmek istediklerini, bir kısmının bunu başardığını, bir kısmının kıyısında köşesinde durduğunu, acemiler gibi böyle durduğunu ben gözlemliyorum. Ama şuradayım, gerçek başta dediğim gibi gerçekten ülkede ister Orhan Pamuk'tan aktardım ya, ya bizim evimizde diyor oruç tutulmuyordu ama diyor Ramazan ezan yaklaşınca diyor sofra, Ramazan sofrası kuruluyordu diyor yani. Şimdi o havaya giriyor. Dolayısıyla bu arzuların, arzu nedir? Bitimsiz dediğim. Ya empati dedik ya, ya bir insanın sizin sofranızı donattığınızda ya çoğu insanın bundan mahrum olduğunu biz on bir ay gözümüzün içine sokuyor. Bütün ekranlar sokuyor, hayat sokuyor.
Evet. Değil mi?
O zaman şimdi diyor ki Kur'an ve Hazreti Peygamber ve bizim kültürümüz kardeşim, Fitre vereceksin, fidye vereceksin, zekat vereceksin. Bu nedir bunlar? Bütün bunlar empatinin eyleme geçmiş halidir. Ben seninle çok empati kurdum, ha çok acıdım sana veya öyle bir şey değil bu. Bizzat denir ki Allah'ın Rahman ismiyle Rahim ismi arasındaki fark şudur. Rahman Allah'ın sevmesidir, merhamet etme duygusuna sahip olmasıdır.
Tüm insanlığı kapsayan bir şeydir.
Rahim dedikleri sevme isminin tecelli etmesidir. Bizzat dışarıda bir varlığa çıkmasıdır. Dolayısıyla şimdi yine Maturidi'den söyleyeceğim. Diyor ki biz toplu halde yaşayanlar aynı annenin rahminden çıkmış biyolojik kardeşler değiliz. Ama aynı Rahim olan Allah'ın birlikte yaşamasını arzu ettiği insanlarız. E, ne oldu şimdi? O zaman aynı Rahim olan Allah'ın kullarıysanız e, bunun gereğini yapacaksınız.
Yapacaksınız.
O da o
Peki.
Bir şey söyleyeyim
empatiyi,
Bu
burada, pardon.
evet, evet, evet.
reklama gitmem lazım çok acil.
Ben de hemen bir reklam söyleyeyim.
Tamam.
Ee, çok güzel bir yere geldi. Empati biraz süreksiz şeydir. Sürekli olmasa.
Senin bu
Senegal'deyim. Ee, tam iftar vakti dışarıdayım. Elimde e, işte biraz nevale var. Tam gidiyorum, ezan okundu. Yerde homeless kişiler iftar açıyor. Sordular Müslüman mısın? Evet dedim. Gel dediler, hemen sana vereceğiz. <laughs> Verdiği ne biliyor musun? Yarım ekmek içinde makarna.
Evet, evet, evet.
Ve bunu benimle paylaştı. İşte.